Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinden herkese sevgiler, saygılar. Evet, bugün bilgi amaçlı bir video paylaşım yapacağım. İşlerin değişikliğinden ve iş yoğunluğundan dolayı uzun zamandır video atamıyordum. Evet, aracımızın aküsü bitti. Onun yerine Varta'nın aküsünü aldık. Biliyorsunuz burasının küçük bir yuvası var. Eski orijinal aküsü 44 amper idi. Tersten oluyor şöyle. Şimdi burayı hiç kesip biçmeden Varta'nın 12 volt 52 amper aküsü kesmeden, biçmeden, buraları kurcalamadan tam yerine uyuyor. İncinin de ya 50 ya 55 amperinin buraya tam uyumlu olduğunu söylüyorlar. İnci bulamadığım için Varta aldım. Gayet memnunum. Arabanın marş basışındaki sesi bile değişti. Bundan alakalı önceden bir problem olan mesele aküyü değiştirince düzeldi. Akü yeni ve canlı olunca aracımızdaki elektrikli aynalar sağa sola aşağı yukarı çalışmıyordu arkadaşlar. Canı isterse çalışıyor, canı istemezse çalışmıyordu. Şimdi aküyü değiştirince, yani voltajlı olduğu için artık her tarafa çalışmaya başladı. Bunu ben daha bugün fark ettim. Aküyü değiştireli 2 hafta falan oluyor. Şimdi bas.
Aşağı.
Bas bir yere. Aşağı yukarı sağ sol için birer adet motor var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi küçücük çarkları var. Belli bir pozisyonuna döndükten sonra artık sesi değişiyor. Biraz zorlama sesi gibi. Aküyü değiştirdikten sonra bunların artık çalıştığını fark ettim. Demek ki önceki aküm 3-4 senelik falan, bir de ucuzluk marka bir akü imiş. Aracımızı aldığımızda üstündeydi. Bu sene idare eder diyorduk ama idare edemedi. Çok kış olmamasına rağmen. Şimdi burada bir şey fark ettim. Buranın temizliği için ayna kapağını söktüğümde bizim dikiz aynamızın rezistanslı olduğunu gördüm. Gördüğünüz gibi kabloları var. Aynanın ısıtıcılı olduğunu ben bilmiyordum. Bunu da açıp bakınca gördük. Bilen arkadaş varsa yorumlara yazsın. Bunun çalıştırma düğmesi nerede? Şimdi o soru konusu oldu. Çalışıyor ama nerede çalışıyor? Hangi düğme bize aktif yapıyor?
Göğüslüğümüzdeki şu düğme arka cam rezistansının, buraya bastığımız zaman acaba aynaların oradaki rezistanslar çalışıyor mu? Onu bir şu an bahçedeyim. Eve gittiğimde ölçü aletiyle 12 volt kontrol kalemiyle elektrik gelip gelmediğini ölçüp ona göre bilebiliriz. Evet. Birçok yorumda yani şu araç içi trim temizleme videoma çok yorum atan arkadaşlar var. Bir aylık kullanımdan sonra nasıl, 3 aylık kullanımdan sonra nasıl, bir yıllık kullanımdan sonra nasıl diye. Garaj Bulls'un ürününü kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an aracın tozlu hali diyelim. Temizlik yapılmış hali değil. O ürünü kullanmadan önceki durumuna göre gayet temiz ve şey duruyor. Yani önceki şuralardaki o beyazlık kısımları yok. Ben üründen memnunum. O zaman internetten kampanyalı iki kutu almıştım. Birinci kutu bitti. Daha ikinci kutu. Kutu dediysem parmak kadar küçücük bir şişe ama bir arabanın komple içine dışına her yerine 3 seferlik gibi yetiyor. Daha hala bitmedi. Ortalama iki şişe aldınız mı 2 sene gibi gidiyor arkadaşlar. Halimiz şöyle. Bir de burayı tamir eden arkadaşlar varsa nasıl yaptığını yorumlarda yazarsa memnun olurum. Şuradaki kapak sürekli tangır tungur oynuyor arkadaşlar. Bunun içinden Dyson ile sürdüm, kapattım. Tutmadı, attı. Arkasından böyle damaklarına yapıştırıcı sürdüm. Tutmadı, attı. En son kötü olacağını bildiğim halde hızlı yapıştırıcı ile buraları sürdüm. İlk birkaç gün düzgün durdu. Ondan sonra tekrar tutmadı, attı. Yine oynamaya devam ediyor. Bir de kötü bir görüntü oldu. Buraları artık tamamen şuraya söküp temizleyip başka bir şey yapacağız. Bir videoda arkadaş buradan buraya demir atmış, buralara perçin yapmış falan. Öyle de çok kötü bir görüntü oluyor. İçindeki damakların yerleri çıkmış, kırılmış. Onun için bu burada sabit durmuyor. Yolda giderken de tangur tungur ses yapıyor. Bunu tamir edebilen arkadaş varsa nasıl yapıldığını tarif ederse memnun olurum.
Genel itibariyle araçların arka kapaklarından tangur tungur ses geliyor diyen arkadaşlar var. Dağınıklığa kusura bakmayın. Su doldurmaya geldik. Şu bagaj kapağının pandizotundaki şu sesler, şuradaki oynayan hareketli parçalar, sonra şuradaki lastik herkesin sıkıntılı bir durumu. Bende de aynı şey mevcut. Netleştirelim. Şurada çatlak olduğundan dolayı bu görevini yapamıyor ve burada tangur tungur yapıyor. Bunun içine hortum kesip koymuştum ben. Düşmüş. Onun bayağı faydası oluyor. Buranın içerisine normal sert hortum kesip sıkıştırın arkadaşlar. Şuradaki tangur tungur eden yerlerin arkasına bir parça bir şeyler koyun. Burası da aynı şekilde. Daha bagaj kapağından ses gelen diyen arkadaşlar varsa şu bagaj kilidinin olduğu yere bant sardım ben. Bayağı bir faydası oldu. Sonra şu arka koltukların geçen damakları gördüğünüz gibi şu demirlerin olduğu yere de bant sarın. Buradaki kilit karşılığı tangur tungurunu kesiyor. Aynı şekilde şu taraftaki yer için de yaparsanız gürültüyü büyük bir ihtimal kesersiniz. Evet, bunun arasına koyduğum hortumun hali. Şu da yeni hali arkadaşlar. Gördüğünüz zaman yeni hortum takınca burası şişiyor ve burada bir tampon görevi sağlayıp sesi gürültüyü kesiyor. Evet, gördüğünüz gibi eski sağlam halini aldı. Ahmet'in Hobi Atölyesi sundu. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, yeni videolar için bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar.